Kafaya koydum. Bu gece o hazineyi bulacağım metal dedektörümle. Hemen şöyle kapımızı kapatalım. Bakın herkes uykuya daldı. Gece vakti. Umarım Ahmet abi de uyumuştur. Çünkü benim definecilik yaptığımı görürse beni hapse atar. Şimdi şuralara bakacağım. Aa, ötüyor burada. Çok güçlü bir sinyal var. Hemen şöyle kazacağım. Bakalım. Aa, bu ne böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne arkadaşlar? Vazgeçtim. Bırakıyorum hazineciliği. Bulmayacağım hazineyi. O neydi öyle? Aa, sen de kimsin? Aa, bırak beni. Hayır. Olamaz, yapma.
Bak bir dakika içinde uyanmazsan kafandan aşağı suyu döküyorum.
Aa, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor be? Ne oluyor örümcek kız?
Ya uyan diye yaptım, başkan seni bekliyor.
Aa doğru, bugün inşaatçı olacaktım. Dur şu kıyafetlerimi giyeyim bari.
Ferited neredesin? Uyan artık Ferited.
Geldim başkanım, geldim, kusura bakmayın.
Oğlum nerede kaldın? Hadi gel, inşaata başlayacaksın şimdi.
Peki başkanım, tamam. Başlayalım, sorun yok.
Senden bir AVM inşa etmeni istiyorum. Gel benimle.
AVM mi? Alışveriş merkezi yani.
Evet, buraya hem de. Bloklar da hazır ayrıca.
Alan güzelmiş yalnız. Bayağı alışveriş merkezi için uygun aslında.
Yarım saat içinde hazır olmasını istiyorum, tamam mı?
Başkanım, sınırlı yaratıcılık modu nerede?
Sınırlı yaratıcılık modu yok. Kendin yapacaksın emeğinle. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Ya başkanım, kendi emeğimle nasıl yapayım ya? Sınırlı yaratıcılık modu olsa olsa güzel olurdu. Gerçi blokları buraya koymuş. Oha, 10 milyon tane blok var. Yarım saatte ben buraya güzel bir AVM yapabilirim. Bu toprak parçaları ne böyle? Bunlar niye çimen olmamış? Dur şunları düzeltelim arkadaşlar. Şunları kırıp tekrar koyarsak çimen olur. Hı? Aa, o ne oğlum? O ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ben hayal mi gördüm? Bir saniye, bir saniye. O neydi lan? Arkadaşlar o ne? Aa, lan oğlum bu ne? Tarık değil mi o ya? Tarık. Alo. Kardeşim iyi misin? Oo, Tarık. Bu Tarık arkadaşlar. Allah Allah, ne olmuş oğlum sana? Abi bir anda kırdım toprağı. Tarık'ın çıkacağını beklemiyordum. Ne olmuş Tarık arkadaşlar? İnanamıyorum. Bakın bacakları da şurada. Oy, ne kadar uzun bacakları var. Tarık çok korkunç olmuş ve mutasyon geçirmiş. Oğlum garip garip sesler çıkartıyor. Tarık iyi misin? Doktor çağırayım mı? O ses ne be? Bismillahirrahmanirrahim, o ses nereden geldi be Ferited? Boş ver Abbas, boş ver, bakma bakma oğlum, kötü olursun. Oradan mı geldi? Aa, bu ne oğlum? Aa, ne olmuş Tarık hocam? Ya ben demiştim Abbas bakma diye. Tarık seni kurtaracağım, merak etme. Tarık'ı eski haline döndürmemiz lazım. Böyle kalmamalı oğlum, ne olmuş sana? Aa, hocam, hocam size bir şey diyeceğim hocam.
Ne oldu Abbas'cığım? Abdest almadan girme.
Yok hocam, girmiyorum da hocam ben cin gördüm hocam.
Ne diyorsun evladım? Bu imkansız.
Ah, hocam, hocam vallahi hocam. <laughs>
Dur çıkma, çıkma. Olamaz, Tarık çıktı arkadaşlar.
Ya kardeşim o sesler de ne ya? Ne oluyor bu dışarıda ya? Allah Allah. Bu köyde niye her gün bir şey oluyor ya? Yapmayın deli deli işler kardeşim. Ah, bu ne lan? Ah, bu ne? Ah, Tarık ne olmuş sana? Ah, rahat bırak beni. Ah.
Oha, buraya doğru geliyor. Aa, buraya geliyor. Oo, bir saniye bir saniye. Köyü parçalıyor. Hayır. Karakolu parçaladı. Oğlum benzinlikten ne istiyorsun? Hayır hayır, hastanede parçaladı arkadaşlar. Kafayı yedi bu. Tarık sakin ol. Kardeşim sakin ol, sen Tarık'sın. Bu köyün bir sakinisin. Kendine gel. O galeride parçalıyor arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Ne oluyor kardeşim? Biri burayı patlattı. Olamaz. Tarık'ı durdurmamız lazım. Köyü patlatacak. Ferited niye patlattın burayı? Ayıp değil mi? Ya bir sus galerici be, ben patlatmadım. Bana niye suç atıyorsun? Seni polise vereceğim. Sen buradasın. Sen patlattın tabii. Ya nereye veriyorsan ver be. Üf, zaten derdim başımı aşmış.
Olamaz, ne oluyor? Kim yaptı bunu?
Bir saniye doktor bey, bir saniye. Aa, buraları patlatıyor. Aa, İtfaiye falan patlatıyor oğlum. Tostçu Mehmet patlattı. Onu acil bir şekilde durdurmam ve eski haline döndürmem lazım arkadaşlar. Tarık'ı hapsedeceğim. Onu esir almalıyım. Köyümüzü patlatmasını engellemeliyim. Yoksa köyü mahvedecek. Şuna bakın. Her yeri patlatıyor. Kafayı yemiş arkadaşlar. Onu öldürmek de istemiyorum. Çünkü o benim en iyi arkadaşım. Ancak onu eski haline çevirmeliyim ve onu durdurmalıyım. Oğlum bankayı yerle bir etti. Ne yaptın Tarık, ne yaptın? Hayır, bizim eve doğru gidiyor. Hayır, bizim mahalleye doğru gidiyor. Hayır. Örümcek kız, örümcek çocuk McQueen var orada. Hayır, patlatmaya başladı. Hemen bizim mahallemize gelmeden onu durdurmam lazım. Yoksa bizim mahallemize gelirse evlerimizi patlatır. Ailemize zarar verir. Olamaz. Onu nasıl durduracağımı biliyorum. Aha, orada sıkıştı. Hemen cadının yanına gideceğim. Cadı buna bir çare bulur. Hayır hayır hayır, olamaz arkadaşlar. Hayır hayır, patlatmaya devam ediyor. Hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım. Mahallemize varırsa evlerimizi paramparça eder. Cadı cadı cadı.
Ne oldu Ferited?
Bana acilen öyle bir iksir vermelisin ki onu birisine fırlattığımda hapis olmalı.
Ne için istiyorsun bu iksiri? Beni mi hapsedeceksin?
Ya cadı saçmalama ya. Benim seninle bir şeyim yok yani. Tarık'ı hapsedeceğim.
Pekala, al bakalım.
Tamam cadı, çok teşekkür ederim.
Bana borçlusun ona göre.
Tamam cadı, tamam, borcumu en kısa zamanda öderim. Aa, çabuk bunu Tarık'a fırlatmam lazım. İsmi de bir garipmiş iksirin.
Oğlum saçmalama, baban gelsin.
Sen merak etme anne, ben bir kahramanım, onunla savaşacağım. Bu ne arkadaşlar? Oğlum çekil. Oğlum ne yapıyorsun? Kahramanlık taslama küçücük boyunla. Al bakalım Tarık. Baba Tarık abi ne olmuş? Oğlum gir evine. O bırak o kılıcı da, kahraman olmaya çalışma. Sen daha küçüksün ya, başına iş alacaksın. Tamam baba, özür dileyim. Allah Allah. Annesi izin verme çıkmasına ya.
Ya ne bileyim, bir anda çıktı işte, kılıcı aldı, savaşacağım dedi.
Oğlum sen daha küçüksün, dur, daha yaşın var savaşmak için. Babacım sen yoktun, koyunmak istedim. Tamam oğlum tamam, ben varım, merak etme. Oh be, Tarık'ı hapsettik arkadaşlar. Şimdi onu eski haline döndürmeyi bulmamız lazım. Oğlum ne oldu sana? Allah Allah, aşırı korkunç. Şimdi bir düşünelim, seni nasıl eski haline döndürebiliriz? Ya bu kafesten umarım da kaçmazsın. Sese bakın arkadaşlar, aynı siren kafa gibi ses çıkartıyor.
Bakalım yeni AVM'mizin inşaat işi nasıl gidiyor? Ha, bir saniye. Ha, köye ne olmuş böyle?
Ha, sormayın başkanım. Şimdi kamera kayıtlarından baktım.
Ne olmuş?
Tarık mutant bir canavara dönüştü ve bütün köyü yedi patlattı. Benim tostçumu ne hale getirdi. <laughs> Paralar gitti paralar.
Hı, Tarık mutant mı oldu? Bu nasıl olabilir? Olamaz. Karakolda patlamış. Bu köyün hali ne böyle? Ferited AVM'yi de yapmamış. Hı, iki tane blok koyup bırakmış.
Başkanım çok kötü şeyler oluyor köyde.
Evet başkanım.
Eyvah, bankada gitmiş.
Ne olursunuz bir şey yapın başkanım.
Ben ne yapayım ya? Ne oluyor bu? Nerede peki mutant Tarık? Ahmet Bey nerede? O niye bir şey yapmıyor? Bu ne? Aa!
Aşkım bence cadı. Cadı bunu halleder.
Evet babacığım. Ferited. Ne oldu Abbas? Köyün merkezinde bir sürü korkunç Tarık var. Köyü ele geçiriyorlar. Ne? Köyü ele mi geçiriyorlar? Bir saniye. Aa, oğlum bunlar ne? Bana doğru geliyorlar. Hemen arkadaşlar çantamdan silahlarımı alıp onlarla savaşmalıyım. Olamaz olamaz olamaz. Aa, geldi. Aa, öleceğim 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 öleceğim. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Size şimdi gününüzü göstereceğim. Bu ne böyle? Arkadaşlar korkunç Tarıklar bana saldırıyor. Aa, Tarık ne yaptın sen? Bunlardan neyin nesi? Ölmüyorlar ölmüyorlar. Oo, vuruyorum vuruyorum arkadaşlar. Ölmüyor bunlar oğlum. Canları gidiyor mu onu bile anlayamıyorum arkadaşlar. Oo, ölüyorlar, tamam ölüyorlarmış arkadaşlar, güzel. Sadece canlarının gittiğini anlayamıyorsunuz. Şöyle vuralım Ferited ailesi. Bismillahirrahmanirrahim. Onları daha doğru çıkaracağım. Onları eğer daha doğru çıkarırsam onları işi bitirmem daha kolay olur. Al sana al sana al sana al sana. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Arkadaşlar şunlara bakın. Korkunç Tarıklar, inanamıyorum. Aa, aa. Tarık'a bir şey yapamayacaksınız. Tarık'a bir şey yapamayacaksınız. Al sana, mermim bitmiş. Dur hemen şunu kullanacağım, tamamdır.
Az kalsın ölüyordum. Benim işimi bitireceklerdi. Hı? Bir saniye, o siyah adam da kim? Arkadaşlar merdivenin oradan siyah adam çıktı, gördünüz mü? Hey hey hey. Mahallemize doğru girdi. Sen de kimsin? Şuradan çıktı arkadaşlar, gözümle gördüm. Hey, ne yapıyorsun burada? Nereye kayboldu ya? Örümcek kız, örümcek çocuk Abbas.
Efendim aşkım.
Efendim babacığım.
Ne oldu?
Şey, siyah bir adam gördünüz mü buraya doğru gelen?
Yok, görmedik.
Görmedik aşkım.
Benim boyum yetmiyor baba, göremiyorum. Buraya doğru geldi, nereye gitti? Neyse arkadaşlar, şimdi cadının yanına gideceğiz. Cadıdan öyle bir iksir alacağız ki Tarık'ı eski haline döndürmemiz lazım. Tarık'ı ve ordusunu durdurmayı başardık. Ancak onu eski haline döndürmeliyiz.
Evet, biricik arkadaşımın böyle olması beni çok üzüyor.
Beni de çok üzüyor Abbas. O ses de neydi be? Ne oluyor? Aa, olamaz.
Aşkım.
Çabuk eve, çabuk eve girin. Çabuk eve girin. Olamaz. Tarık kaçıyor. O siyah adam. O siyah adam Tarık'ın içine girdi. Evet oydu, biliyorum. Bütün her şeyin sorumlusu o. Aa, kafesi kırdı. Çabuk eve girin dedim size, eve girin.
Eve girin, eve girin.
İşinizi bitireceğim. Abbas'ın evinden ne istiyorsun? Üzgünüm Tarık ama sana artık ateş etmek zorundayım. Aa, buraya geliyor. Olamaz. Her şeyin sorumlusu o siyah adam. O siyah adam arkadaşlar.
İçeri girin, içeri girin. Burada güvenli olacağız.
Tamam Abbas abi.
Tamamdır, hemen kapatıyorum. Burası güvenli.
Aa evet, burası Ferit'in gizli geçidi.
Evet, babam yıllar önce yapmıştı. Sen nereden biliyorsun Abbas abi?
Ben bilirim. Arkadaşımı tanımaz mıyım?
Ne istiyorsun bizden? Ne istiyorsun dedim sana, Abbas evini niye patlatıyorsun? Aa, öldüremiyorum onu arkadaşlar. Buraya doğru geliyor. Şimdi senin evini patlatacağım. Ailen ölecek. Olamaz. Yapma. Örümcek kız, örümcek çocuk. Oo, gizli geçide girmişler. Tamam, gizli geçide girmişler arkadaşlar. Onda bir şey yapamaz. Hemen arkadaşlar McQueen'i kurtarmalıyım. McQueen! McQueen, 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 McQueen. Çabuk gidiyoruz buradan. Kaçav dostum, motorum ısındı. Ya başlayacağım motoruna, dur. Şunu kırmam lazım. Hemen arkadaşlar McQueen'i götüreceğim. McQueen sakın mahallemize giriş yapma, tamam mı? Burada kal. Benzin istasyonuna git, benzin iç. Kaçav tamam dostum, motorum ısındı, yarışalım. Ya sus, McQueen'in yarışması.
Olamaz, sesleri geliyor. Bizim evimizi patlatıyor.
Ferited, Ferited iyi misin?
Olamaz. İnşallah bu evi patlatmaz.
Buraya gelemez inşallah. Gizli geçit güçlü.
Gıdak, gizli geçit güçlü. Gıdak.
Ay korkmaya başladım.
Bu silahı hep özel günler için bekletiyordum. Al bakalım şimdi işini bitireceğim senin. Al sana. Geber, geber. Köyümüze yapmadığını bırakmadın. Aa, ölmüyor bu. Oha. Bu nasıl bu kadar güçlü olabilir? Hayır, hayır, hayır. Geliyor, geliyor. Hayır, bana doğru geliyor. Hayır. Silahım da ısındı. Aa, mermi bitiyor. Olamaz. Silah ısındığı için çalışmıyor. Aa, bu ne kadar güçlü. Olamaz, kaç.
Kasırgalarım buraya gelin.
Olamaz, hayır.
Yardım edin.
Cadı bak yapma şunu, bak köyümüz gidiyor. İnsanlar ölüyor. Ne olursun ver şu iksiri. Ne olursun.
Parayı veren düdüğü çalar. İtiraz istemiyorum. Parayı getir.
Ya cadı 1 milyon dolar istiyorsun. Nereden bulayım 1 milyon doları ben?
Parayı getirirsen sana panzehir iksiri veririm. Getirmezsen vermem. Beni ilgilendirmiyor. <laughs>
Of cadı of. Çok bencilsin, nasıl bulacağım 1 milyon doları? Bankanın kasasından alayım diyorum ama oraya şu an gitmem çok tehlikeli. Etrafta kasırgalar var, beni yutar. Cadı parayı daha sonra versem olmaz mı?
Hayır.
Olamaz, hayır, köyümüz mahvoldu, şuna bakın. Buraya doğru bakıyor. Beni gördü, al sana al sana. Ölmüyor arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor buna.
<laughs> Az sonra köyünde bir tane insan bile kalmayacak. Kasırgalarım onları diri diri yutacak.
Cadı biraz acı bize, bak köyümüzün halini görmüyor musun? İnsanlık yap.
<laughs> Ben insan değilim ki, cadıyım.
Ya ne yapacağız biz? Aa, bu kim ya? Aa, başkan.
Söylesin ne kadar lazımmış.
Ha, 1 milyon dolar istiyor başkanım.
Ha, zam yaptım. 1,5 milyon dolar istiyorum. Başkan var sonuçta.
Tamam al şunu, ver şuna, versin çabuk iksiri.
Peki başkanım da sizin saçlarınıza ne oldu?
Kasırga saçımı aldı, boş ver onu.
Eyvah başkanım iyi ki sizi almamış. Ayıl cadı al. Bunun içinde yeterince para varmış.
Oo, 2 milyon dolar. Al bakalım. Bu iksir Tarık'ı eski haline döndürmeye yeterli olur.
Fazladan para verdim, gerisi sadaka kalsın. Git o iksiri çabuk at ona. Devre dışı bırak onu.
Tamam başkanım tamam, hemen gidiyorum. Umarım kasırgalara yakalanmam.
<laughs> Boyum uzadı ve artık çok güçlendim. Şimdi bu nükleer bombayı patlatacağım ve köye son vereceğim. Bu son gününüz. <laughs>
Anne ne oluyor abicim ya? Ben niye uçmaya başladım? Bakın uçuyorum arkadaşlar.
Gökyüzüne kadar yükseldim. <laughs> Nasıl oldu bu böyle ya? <laughs> Ana şimdi düşmeye başladım. Niye düştüm?
Olamaz, nükleer TNT koymuş. Aa, kasırga da beni çekiyor. Bunun boyu çok uzamış. Dur dur, geri git geri git geri git geri git. Ben bu kasırgaya nasıl karşı gelebileceğimi biliyorum. Eğer arkama ağır bir şey bağlarsam kasırga beni yukarıya doğru çekemez. Ve onun çekim gücüne meydan okumuş olurum. Dur bakalım, Tarık'ın bir örsü olacaktı. Olamaz, Tarık'ın örsü yok arkadaşlar. Tarık'ın örsü nerede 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 nerede? Allah'tan kendi evini patlatmadı keriz ya. Hemen bakalım şöyle. Of, örsü yok. Neyse, evindeki en ağır şeyi arkama bağlayacağım. Buzdolabı. Oh sırtım. Ama bu kasırganın beni çekmemesi için mantıklı. Bakın beni çekmiyor. Olamaz, onu durdurmam lazım. Patlatacak. Hemen bir an önce ona gidip şu iksiri fırlatmam gerekiyor eski haline dönmesi için.
<laughs> Patlatıyorum. 3, 2, 1.
Hayır, patlatamayacaksın, al bakalım.
Aa, olamaz, ne fırlattın bana böyle? Aa, ne oluyor bana? Aa, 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 aa.
Üf, yere çakıldı. Dur şu buzdolabını indireyim ya. Sırtım kopacak arkadaşlar. Kambur kalacağım. Teşekkürler Tarık'ın buzdolabı. Sen olmasaydın kasırga beni yutardı vallahi. Senin sayende köyümüzü kurtardık. Tarık iyi misin? Aa, Tarık yerde gördünüz mü? Yaratık da böyleymiş. O siyah adam nerede? O siyah adam nerede?
Tarık, Tarık iyi misin? Ferited merak etme, ben onu iyileştireceğim.
Tamamdır doktor bey. Aa, yaratıklar arkadaşlar buradan çıkmıştı. Vay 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 vay. Neymiş oğlum burası böyle lanetli mezar. Iy, çıkalım şuradan. O siyah adamı bulmamız lazım. Kaçamaz bizden. O hapse girmeli. Aa, gelin gelin. Ferited kurtarmış bizi. Vay, her şey sona erdi.
Evet.
Aa, yalnız evlerimiz biraz harap olmuş ama Allah şükür canımıza bir şey gelmedi bari. Boş ver Abbas abi, cana geleceğine bana gelsin.
Aynen öyle, hayattayız ya, ona şükredelim.
Aa, Ferited sağ olsun. Neredesin neredesin? Aa işte burada. <laughs> Buraya düştün he. Arkadaşıma da bir şey yapamadın. Bu köyü de patlatamadın. Hiçbir hain planını gerçekleştiremedin. Şimdi sonun geldi, işini bitireceğim senin.
Dur Ferited, dur dur dur, bir şey yapma. Onu tutuklayayım. Kanun namına teslim ol.
Ahmet abi nereden geldin bir anda?
Aferin sana çocuk. Köyü kurtardın. Seni tebrik ediyorum.
Evet Ahmet abi, büyük binbirli zorluklarla. Tabii kötü başkanın da emeği var. Senin de emeğin var bu konuda.
Ben bir haltı beceremedim be. Ben bir haltı beceremedim be.
Ya Ahmet abi öyle deme. Neyse, sağda solda giden video var arkadaşlar. Tıkla tıkla. Sarhoş. Sarhoş gitti herhalde Ferit ailesi. Sağ solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Bugün Tarık korkunç oldu. Şu an hastanede tedavi altında. Umarım iyileşir. Dualarınızı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Video like atın ve görüşmek üzere. Bay bay.